Bankanın müdürü hafta sonu tatilinden dönüp pazartesi sabahı her zamanki gibi erken saatte işe geldi. Kepenkleri açtı, kilitleri kontrol etti, kapıları tek tek dolaştı. Her şey sıradan gidiyordu. Sıra vezneleri kontroldeydi. Sonra ofisini gözledi. Son olarak her zaman yaptığı gibi alt kata kasa odasına indi. Ama kapıyı açtığı anda hayatı boyunca unutamayacağı bir manzarayla karşılaştı. Emanet kasalarının bulunduğu odada tek bir kasa bile yerinde değildi. Tüm kasalar sökülmüş, yere saçılmıştı. Ve odanın tam ortasında koca bir delik vardı. O zaman geriye dönelim. Yıl 1970. Bu hikayenin merkezinde bir adam var. Adı Gale, Anthony Gale. Arkadaşlar ona Tony diyor. Tony, Londra'da tanınmış bir fotoğrafçı. İşini iyi yapar, çevresinde sevilen biri olarak bilinir. Ama fotoğrafçılık tek ilgisi, tutkusu değil. Tony'nin asıl tutkusu gizemli olmak. Dedektif hikayeleri, suç dosyaları, çözülmemiş olaylar. Ve özellikle tek bir isim: Sherlock Holmes. Tony, Sherlock Holmes'a yalnızca hayran değildi. Ona takıntılıydı. Holmes'un zekasına, olayları çözme biçimine, ayrıntılara olan dikkatine. Ve bir gün Tony bu hayranlığını yalnızca okumakla yetinmemeye karar verdi ve kafasındaki tek bir düşünceyi eyleme geçirdi. Sherlock Holmes'un hikayelerindeki bir soygunu gerçek hayatta yapabilir miyim diye kendine sordu. Her büyük soygunda olduğu gibi Tony'nin de suç ortaklarına ihtiyacı vardı. Bu onun için hiç zor olmadı. İnsanları ikna etme konusunda oldukça başarılıydı. Tatlı dili vardı ama gerektiğinde tehdit etmekten de çekinmezdi. İlk isim eski arkadaşı Tucker, Reggie Tucker oldu. İkna etmek uzun sürmedi. İkilinin sabıka kaydı yoktu ama kesin olan bir şey vardı. Ne yaptıklarını çok iyi biliyorlardı. Ve hedeflerini seçtiler. Ama ortada enteresan bir durum vardı. Nereyi soyacaklardı?
Tony için cevap çok netleşti. Hayran olduğu karakterin yaşadığı yer Baker Sokağı. Sherlock Holmes kurgu bir karakterdi ama Baker Sokağı gerçekten de Londra'da vardı ve bu sokakta bulunan Lloyds Bank, İngiltere'nin en korunaklı bankalarından biriydi. Hedef artık belliydi. Tucker Aralık ayında Baker Sokağı'ndaki bankaya girdi. Gülümseyerek vezneye yaklaştı, 500 sterlin yatırdı ve bankadan bir hesap açtırdı. Haftalar sonra tekrar geldi. Bu kez bir emanet kasası kiralamak istedi. Banka çalışanları hiçbir şeyden şüphelenmedi. Ama Taker'ın amacı mücevher saklamak değildi. Amaç kasa odasını incelemek ve analiz etmekti. 1970 yıllarında banka görevlileri müşterileri yalnızca kasa odasının kapısının önüne kadar götürüyordu. İçeride müşteri tamamen yalnız kalıyordu ve Taker bu fırsatı sonuna kadar kullandı. Keşif yapmaya karar verdi. Taker tam 13 kez bankaya geldi. Her ziyaretinde odanın krokisini çizdi. Kolonlarını ölçtü, fayanslarını saydı, tavan yüksekliğini hesapladı. Elindeki masum şemsiyeyi ise ölçü aleti olarak kullanıyordu. Sonunda kasa odasının tüm ölçümleri elindeydi. Ama artık iki kişi yetmiyordu. Ekibi büyütmeye karar verdi. Tony ve Taker iki kişiyi daha ekiplerine dahil etti. Thomas Stephenson, araç ve alarm sistemi uzmanı, Benjamin Wolf, patlayıcı ve yeraltı işleri konusunda tecrübeliydi. Artık ekip tamamlanmıştı. Ama hala en büyük soru ortadaydı. Kasa odasına nasıl ulaşacaklardı? Kaderi değiştiren bir ilan yayınladılar. Bir gün Tony gazete okurken küçük bir ilan dikkatini çekti. Bir dükkan iflas eşiğindeydi ve kiraya veriliyordu. Adres Baker Sokağı 1809. Soymayı planladıkları banka ise 1907. Yani yan yanaydı. Ekip hiç düşünmeden dükkanın 1000 sterline kiralandı. Artık bankanın tam yanında bir bodrumları vardı. Şans faktörleri çok artmıştı.
Bankaların kasa odaları hassas sensörlerle korunur. Ama o dönemde sokakta yol çalışması başlamıştı. Titreşimler yüzünden bankanın alarmları sürekli devreye giriyordu. Sonunda banka yönetimi bu durumdan rahatsız olup çalışma bitene kadar sensörleri kapatalım kararı almıştı. Bu soyguncular için inanılmaz bir fırsattı. Baker ve Tony 1971 yılında güzel bir yaz gününde kazıya başladılar. Geceleri sessizce, haftalarca, günlerce ve aylarca toplamda 12 metrelik bir tünel kazıldı. Yaklaşık 10 ton moloz çıkarıldı. 10 ton moloz. Ve sonunda kasa odasının tam altına ulaştılar. Artık aralarında sadece 1 metre kalınlığında beton zemin vardı. Hedefe çok yaklaşmışlardı. Ta ki 11 Eylül gecesi ekip kazmaya başlayana kadar beklenmeyen bir hata. Çatıda bir gözcü vardı, telsiz ile iletişim kuruluyordu. Ama bu telsiz konuşmaları birinin kulağına takıldı. Evinde radyo dinleyen amatör telsizci Robert Rowlands soyguncuların konuşmalarını canlı canlı duydu. Kasa, moloz, polis. Ve sonunda o kelime: banka soygunu. Polis aradı, inanmadılar. Ama konuşmaları kayda alınca her şey değişti. Sinyal yaklaşık 20 kilometrelik bir alanı kapsıyordu. Bu alanda tam 750 banka vardı. Polisler tek tek dolaşmaya başladı ve kazının olduğu bankaya geldiklerinde Lloyds Bankası'nın içerisinde ses duydular ama kapılar sağlamdı. Kilitler kırık değildi. Şüphelenip ayrıldılar. O sırada soyguncular kasaları boşaltıyordu. Sonuç olarak toplam 270 emanet kasası boşaltıldı. Yaklaşık 3 milyon sterlin değerinde. Günümüz değeriyle yaklaşık 100 milyon sterlin kayboldu. Pazartesi sabahı banka müdürü o manzarayla karşılaştı. Ortada kocaman bir delik ve tarihe geçen bir soygun. Ne oldu da soyguncular yakalanmadı?
Soyguncular arkalarında bir not bıraktı. Sherlock Holmes bunu nasıl çözecek? Görelim bakalım. Olay ülkeyi ayağa kaldırdı. Hükümet medya yasağı getirdi. Hiçbir gazetede haber yapılamadı. Bu da komplo teorilerini doğrular oldu. Bazı iddialara göre bankada kraliyet ailesine gizli fotoğraflar vardı ama hiçbiri kanıtlanamadı. Ekim 1971'de 4 kişi yakalandı ama hala tartışılan bir soru var. Gerçek suçlular onlar mıydı? Çünkü İngiliz hükümeti bu dosyayı 2071 yılına kadar gizli ilan etti. Gerçeği belki de hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Ama gerçekler 2071 yılına kadar saklı kalacak. Bir kurgu karakterine duyulan hayranlık İngiltere tarihinin en büyük banka soygunlarından birine dönüştü. Ve bize tek bir ders bıraktı. Bir banka soyacaksan asla gerçek adını kullanma.